Merhabalar, TCL Akademi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben TCL Mobile Türkiye Eğitim Müdürü Yusuf Can Güney. Bugün TCL tablet ailesinin en yeni üyesi olan NXTPAPER 11'den bahsedeceğim. NXTPAPER 11 dünyada bir ilk olan kağıt benzeri ekranı ince metal tasarımı ile bizleri karşılıyor. Gerçek kağıttan ilham alınan 2K çözünürlüğündeki 500 nit parlaklığındaki 11 inç ekran canlı bir görsel deneyim sunarken mat yapısı sayesinde parmak izi kirliliğini de minimuma indiriyor. TCL tarafından geliştirilen NextVision görüntü iyileştirme teknolojisi sayesinde video, fotoğraf ve oyun keyfinizi daha kaliteli hale getiriyor. Ek olarak TÜV Rheinland onaylı kağıt benzeri ekranı donanım seviyesinde göz koruması sunan ilk tablet olduğunu da belirtmem gerekiyor. Okuma modu kağıt benzeri ekran deneyimiyle gerçek bir e-kitap okuyucuya dönüşürken aktif kalemiyle de bir çizim tableti haline gelebiliyor. Android 13 işletim sisteminden gücünü alan NXTPAPER 11 bir tabletten beklediğiniz her türlü ihtiyacınızı karşılayabiliyor. NXTPAPER 11'de görsel deneyiminin yanı sıra 4 hoparlörüyle açık alanda bile sinematik bir ses deneyimi sağlarken 8 çekirdekli işlemcisi, 4 GB RAM ve 128 GB depolama ile de akıcı bir performans sergiliyor. Ayrıca ince metal yapısına rağmen batarya 8000 mAh olarak donanımlandırılmış durumda. Şarjınız tükendiği anda durumlarda bile kablo ile diğer cihazlarınızı şarj etme imkanı sizlere sunuyor. Son olarak 100 derecelik görüş açısına sahip 8 megapiksel ön kamerası ile video konferanslarınızda daha fazla alan ve netlik sağlarken 8 megapiksellik arka kamerası ile de istediğiniz anları ölümsüzleştirebilirsiniz. TCL NXTPAPER 11 tanıtım videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.